Peki hocam, ben bir mezun öğrencisiyim ve netlerimi nasıl arttırabilirim?
Şimdi öncelikle şu olay var. Genelde öğrencilerimiz zorlandıkları branşlardan kaçmayı tercih ediyorlar. Daha çok yapabildikleri derslere zaman ayırmayı tercih ediyorlar. Kendi motivasyonlarını yaptıkları dersler üzerinden daha iyi çünkü yükseltebiliyorlar. Öncelikle yapamadığınız derslerin üstüne daha çok gidip zaman ayırmanız gerekiyor. Tarihle ilgili şöyle bir şey var. Şimdi tarihin tyt kısmı daha çok yorumdur. Ve burada tabii ki genel kültür, kitap okuma, soru tipini tanımakla ilgili sorunlar çözülür ama ayt ezber odaklıdır. Ayt ezber olduğu için de net bir şekilde konuların özellikle AYT'de çıkabilecek soru tiplerinin ezberlenmesi gerekir. Örnek vereyim, edebiyatta nasıl yazarlarımızın eserlerini ezberliyorsanız tarihte de X antlaşmasının önemini ya da bir olayın hangi padişah döneminde olduğunu bilmeniz gerekiyor. Sadece okumakla, not almakla geçebilecek bir durum değildir. Ayt evde emek ister, çalışma ister, tekrar ister. O zaman ancak 10 soruda 8 net ve üstü daha rahat netleşir diyebiliriz yani.